Sayenizde efendim, birleşmemizden büyük bir kuvvet doğdu.
O halde yeni milyonluk işlerin şerefine.
Lale Hanım'ın da bize refakat etmesini dilerdim.
İçkiyi sevmem Cemil Bey.
Anladık onu ama bu telaşın ne senin?
Biliyorsun baba, bu akşam...
Ha, şu mesele.
Özel bir meseleniz var anlaşılan. Ben müsaadenizi rica edebilir miyim?
Yok canım, sen yabancımız mısın?
Ne yazık ki Lale Hanım için öyleyim. Şimdiye kadar hiçbir davetimi kabul etmedi.
Öyle icap etti Cemil Bey. Murat Bey geldi efendim. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk.
Baban? Gel.
E şöyle buyurun Cemil Bey, buyurun.
İyi akşamlar efendim.
Tanıştırayım sizi. Arkadaşım Murat. Babam ve iş ortağı Cemil Bey.
Memnun oldum. Babam gelemedi, onun namına özür dilerim sizden.
Tahmin etmiştim. Mutlaka bir köşede sızıp kalmıştır. E şöyle geçelim mi daha rahat edersiniz.
Sen de otursana Murat.
Evet. Seni dinliyorum delikanlı.
Benim için çok önemli olan bir meseleyi konuşmak için sizi rahatsız ettim.
Hmm. Nedir?
Allah'ın emriyle kızınızı istiyorum efendim.
<laughs> Benim kızımı mı? Şaşırttın beni. Başka bir isteğin olacağını tahmin etmiştim.
Ne gibi?
Oo, mesela bir iş kurmak için sermaye... ya da sarhoş babanı tedavi ettirmek için para isteyeceğini sanmıştım.
Babamdan bahsederken daha dikkatli konuşunuz. Onunla ben meselelerimizi kendimiz hallederiz.
Alkolik bir babanın halledeceği mesele değil bu.
Babama hakaret etmeyin.
Hakaret etmiyorum, gerçeği söylüyorum. Babanı bu civarda sarhoş diye tanırlar.
Babamın kendisini en iyi şekilde tanıttığından şüpheniz olmasın. Sonra, konu babam değil, kızınızla benim Selim Bey.
Ne büyük tezat! Kızımı istemen cesaret değil, bence küstahlıktır delikanlı.
Baba, bu tarz konuşmayın lütfen.
Gerektiği gibi konuşuyorum. Sarhoş masalarına hizmet edecek kızım yok benim. Yanlış kapı çaldığını açık açık anlatıyorum Murat Efendi'ye.
Hakaretlerinize karşılık vermeyeceğim. Kızınıza olan sevgim buna mani. Sizden de bu sevgiye hürmet etmenizi beklerdim ama yanılmışım.
Hıh, demiştim sana. Önemli bir engel olmadığını sen de gördün.
Çıldırmışsın sen, sevgimden nasıl şüphe edebilirsin?
Sevgi fedakarlık demektir. Baban hiçbir zaman evet demeyecek. Bunu sen de anladın.
Ümidimi kırmış değilim. Mutlaka bir çıkar yol bulacağız.
Bir tek yol var Lale. Şimdi bu evden beraber çıkacağız. Ya şimdi ya da hiç.
Murat! İmkansız şu anda. Zaman tanı biraz. Sinirlisin şimdi. Ne olur, bana da hak ver. Seninle konuşan nihayet babandı.
Hakaret edilen de benim babamdı.
Ha? Oh! Geldi benim arslan parçam. Arslanım benim, seni bekliyordum.
Beklerken de boş durmamışsın baba.
Bulaştılar itler. Yoksa ben durup dururken kavga eder miyim hiç? Neyin var? Gel, gel oturalım şöyle. Gel oğlum.
Olmadı baba. Olmadı işte.
Üzülme hiç. Biliyordum zaten. Bak evlat, tam üstüm üstündeyim ben. Gidelim basalım eve alalım kızı.
Zorla mı?
İyi ama kız istemiyor mu?
İsteseydi takılırdı peşime. Şimdi senin acını yürekten duydum baba. Gönül yarası yumruk yarasına benzemiyormuş.
İç öyleyse. İç oğlum. Benden fazla senin ihtiyacın var buna. Salla gitsin.
İşte orada!
Ha. Ha. Tut.
Bu kaçıncı Ali Reis? Hani söz vermiştin?
Çanak tuttular bana. Zaten dinamit gibiydim. Patladım.
Bu sefer fena patlamışsın. Ne cam ne çerçeve. Dükkan sahibi üç bin lira zarar ziyan talep ediyor. Ödemezsen hapse girersin. Üstelik kendisinden özür dileyeceksin.
Ne? Bundan mı özür dileyecekmişim? Şu molozdan mı?
Komiser bey, dosyamı hazırla, hapse girmeye razıyım.
Ben razı değilim baba. Zarar ziyanı ben ödeyeceğim. Bu parayı bulacağım.